Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün neredeyiz? Efeler Mahallesi'ndeyiz. Denize 1,5 kilometre mesafedeyiz. 300 metrekare arsa içerisinde 5+1 ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, özel otoparklı ve özel yüzme havuzlu villa sunumu için geldik. Şu anda otopark alanının üzerindeyim değerli arkadaşlar. Hava gerçekten çok soğuk. Ayaz olmasına rağmen çalışmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere engelli rampamız mevcut. 3 basamakla su basamağının üzerine çıkıyoruz. Havuz kısmına gideceğiz değerli dostlar. Havuz kısmına baktığımızda yaklaşık 22 metrekare havuz alanımız var. Tabii güneşleme alanımız. Bahçe duvarlarına, havuz kısmına gelen yerlere kalebodur malzemeyle kaplamış. Bence sağlıklı bir karar vermiş. Çünkü havuzdan sıçrayan sular boyayı deforme ediyor. Binanın dış cephesine baktığımızda birinci katı komple patlak taşlar da dediğimiz taşlarla dekore etmiş. Tabi aplik lambalar da yerleştirilmiş. Devam edeceğiz. Savaklı sistem, denge deposu, motor dairesi mevcut. Gördüğünüz üzere yarım mat kalebodur döşemiş bu teletuvar kısmına, güneşleme alanına. Bütün pencerelerimizde, kapılarımızda panjur sistemlerimiz mevcuttur. Detaylı bir şekilde gezeceğiz. Tabi binanın dış cephesine baktığınızda ses ısı yalıtımlı, tabi söve kenarlarına da jeton boya kullanmış. Gerçekten çok güzel. Hem jeton boya hem granny boya kullanmış. Tabi havuzdan çıktığınız zaman burada bir duş alanı yerimiz mevcut gördüğünüz üzere. Burada da bir kilerimiz var. Çünkü bahçe alanımız çok geniş. Bahçe alanında kazma, çapa, kürek neyiniz varsa burada depoda saklayabilirsiniz. Devam edeceğiz şimdi detaylı bir şekilde. Arka tarafta gerçekten bahçe alanı çok iyi. Hava çok soğuk. Kendimizi ancak içeri atacağız. Dediğim gibi bu arka cephede dediğim bir şekilde yine patlak taşlarla yapılmış. Sinan kardeşimden ricam hemen içeri geçelim. Tabi çelik kapının girişindeyim şu anda. Çelik kapının girişindeyim. İstenilirse burada kapatabilirsiniz. Bir hol yapabilirsiniz. Çünkü çıkma var üzerinde. Çift kapı var. Bu lazer kesimi kapı, bir de çelik kapı. Hemen içeri girelim. Üşümeyelim fazla. Tabi sizleri de videosuz bırakmak istemiyorum. Değerli dostlar, hemen kapımızı kapattıktan sonra ilk etapta mutfağa gireceğim. Hemen mutfak kısmına geldiğimizde 120-60 porselen seramik döşenmiş. Granit değil değerli arkadaşlar. Porselen seramik koyu renk döşemiş. Gördüğünüz üzere buzdolabı alanımız, fırın, mikrodalga, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi hepsini buraya sığdırmış. Siyah renk granit malzeme kullanmış. Evye de gene siyah renk. Tabi bu kapı kolları keşke çiçekli olmasaydı, çiçekli yapmış. Tavana baktığımızda spotlanmalar yapmış. Antresit green'den dekor vermiş. Mutfaktan bahçeye çıkış bir sürgülü kapı vermiş. Panjur sistemleri, sineklik sistemleri mevcut. Mutfak kısmımız bu şekilde. Şimdi devam edip salon kısmına geçeceğiz. Salona geldiğimizde Gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah bir salona sahibiz. 120-60 porselen seramik. Hem burada iki tane sabit olmak üzere ön tarafa da bir sürgülü kapı veranda kısmına, havuz başına çıkmak için, karşı tarafa da yine ışık açısından iyi düşünmüş sabit cam, televizyon ünitesini karşıya koymuş. Gerçekten güzel bir villa değerli arkadaşlar. Salon kısmını tanıttıktan sonra hemen merdiven altına gideceğiz. Merdiven altında ne var onu da görelim. Hemen şöyle lambamızı yakıyoruz. Bir el yüz yıkama ve klozet alanı mevcut. Çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Alt katımız bu şekilde değerli dostlar. Şimdi şöyle merdivenden yukarı çıkarken gerçekten geniş güzel merdivenler var. Alın kısımları beyaz, üstü siyah granit malzeme kullanmış. Antresit renginde kare korkuluklar yapılmış, spot lambalar verilmiş. En güzeli de merdiven aydınlatması için sabit camlar verilmiş. Yani ışık çok güzel bir şekilde şeye geliyor. Merdiveni aydınlatıyor. Yukarıya çıktığımızda bir holla karşılaşıyoruz. Hemen ilk yatak odasına geçelim değerli arkadaşlar. İlk yatak odasına geldiğimizde son derece geniş, ferah, güzel bir yatak odası. LED ışıklarımız var. Tabii ortada tekli avizemiz mevcut. Bir iki tane sabit cam olmak üzere ön tarafta Fransız balkonumuz, aynı zamanda buradan da yola cepheyiz tabi. Buradan da balkona çıkışımız var. Gerçekten güzel, kaliteli bir işçilikten yapılmış harika bir ev, geniş bir oda. Kalorifer tesisatları döşenmiş. Aynı zamanda her odada televizyon sistemlerimiz mevcut. Güzel bir yer. Birinci odamız bu şekilde. 5+1 değerli arkadaşlar. 5+1 ayrı mutfak, yüzme havuzlu. Hemen İkinci odaya geldiğimizde karşımızda Fransız balkonumuz mevcut. Gördüğünüz üzere tam panjurları açamıyorum. Gene iki tane sabit camdan oluşan ışık aydınlatma için güzel bir sistemle düşünülmüş. İkinci odamız bu şekilde. Bu katta esas olan bu ebeveyn banyolu yatak odamız değerli arkadaşlar. Hemen panjurları kapattık çünkü buradan da balkona çıkışımız var. Hemen karşı tarafta. Ben kapıları açamıyorum. Gerçekten çok soğuk. Burada Fransız balkonumuz var. Işık aydınlatma için de burada güzel bir gene sabit cam yapmış. Son derece geniş, ferah bir yatak odası. Ebeveyn banyolu. Sinan kardeşimden ricam hemen banyoyu da size göstersin. Tabi siyah temper camla duşakabin yapılmış. Hilton dolabı ve klozet alanımız mevcut. Çift açılımlı vasıtas penceremiz de mevcut. Tabi iç kapılarda Amerikan Press kapı kullanmış. Yani lake kapı değil. Bunların tadilatı falan çok çabuk geçer. Tabi bu katta ikinci banyomuz var. Genel banyo. Hemen Sinan kardeşim orayı da göstersin. Duşakabinimiz siyah temper camla yapılmış. 120'ye 120. Hemen duşakabinin yanında çamaşır makinesi yeri, klozet alanımız, gene çift açılımlı vasıtas penceremiz, Hilton dolabımız gayet güzel, geniş bir banyo değerli arkadaşlar. Şimdi <clears throat> Müştemilat kısmına çıkacağız. Koridor alanda da gene hem avizesi hem beyaz led ışığı gerçekten yakışmış. Yukarıya doğru çıkarken gene granitlerle basamaklarımız döşenmiş. Gene kare korkuluklarımız var. Gene merdiven aydınlatması için hem burada hem tavanda çift açılımlı vasıtası penceremiz mevcut. Yukarıya çıktığımızda bir hol alanımız var. Holdan hemen çıktığımızda bir genel banyomuz daha mevcut. Gördüğünüz üzere burada duşakabin yok. Duşakabin olmadığı için yani istenilirse yapılabilir. Duş alanı orada, çift açılımlı vasıtası penceremiz, Hilton dolabı, aynamız, klozetimiz mevcut. İkinci genel banyo, bir de ebeveyn banyo 3. Aşağıda bir de tuvalet 4. Toplamda 4 WC 3 banyodan oluşuyor değerli arkadaşlar. Buraya şu anda 4. yatak odasının içerisine geldik. Bir penceremiz var. Tabi burada da bir kiler alanımız mevcut. Gördüğünüz üzere burada da çatı arasına ekstrada malzemeniz olursa buraya sığdırabilirsiniz. Depo olarak kullanabilirsiniz. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Şimdi 5. yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. 5. yatak odamız son derece geniş, ferah, güzel bir yatak odası. Dediğim gibi gerçekten arsalar burada çok yüksek. Yani ben de fiyatlarda muzdaribim. Artık yani fiyatlara biz de fiyatlara yetişemiyoruz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet güzel, geniş, ferah bir yatak odası. 5. yatak odamız bu. Hemen şimdi teras kısmına çıkıyoruz. Terasta videomuzu bağlıyoruz. Değerli arkadaşlar, teras kısmına çıktığımızda böyle geniş, güzel bir terasımız var. Tabii ben hani diyebilirsiniz, pergüle atabilirsiniz, burayı kapatabilirsiniz. Bence kapatmaya da gerek yok. Çünkü çok geniş bir villa. 5 yatak odalı, ayrı mutfak, salon, özel yüzme havuzlu ve özel otoparklı. Teras kısmına baktığımızda patlak taşlarının bütün duvarlarını kapatmışlar. Tabi buraya bir ayaklı lavabo koymuşlar. Sinan, şuradan deniz manzarasını görebiliyor musunuz bilmiyorum. Denize 1,5 kilometre mesafedeyiz. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Yapılaşmanın yoğun olduğu bir bölgedeyiz. Bugün Miraç Emlak olarak Efeler Mahallesi'nde zamanımızı harcayacağız. Didim'i sizlerin evinize taşımaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Tabi bu güzel villanın fiyatına gelince, bu güzel villamızın fiyatı, liste fiyatı 4 milyon 400 bin TL değerli arkadaşlar. 4 milyon 400 bin TL. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.